Bu eğitim filminde sizlerle üç D sketch'i göreceğiz. üç B çizim diye Türkçe'ye çevrilmiş. <clears throat> Yapacağımız işlem çok basit. Sadece biliyorsunuz ki hangi düzlemdesiniz ve nerede çiziyorsunuz. Bakın dikkat edin, mouse'umun hemen yanına yapışmış ki X ve Y'de. X ve Y'de olduğu için de kırmızı X ve yeşil mavi. Bu kırmızı ve yeşil seçenekli düzlemler ekranda kırmızı olarak ikisi de aktif gösteriyor. Kırmızı olan yön şu an seçtiğim X, şu kırmızı yön Y. Siyah olan pasif olan Z, yani Z düzlemi. Ben orijinden başlayıp bir çizim yaptığım zaman buna doksan dereceleri otomatik kilitliyor ve sadece X ve Y'de çizim yapabiliyorum. Görebiliyor musunuz? Ne zaman ki ben klavyeden Caps Lock tuşunun üstündeki ve Q'nun yanındaki Tab tuşuna basarsam o zaman Y ve Z'e dönüyor. Y'de ve Z düzleminde çizim yapabiliyorum. Ve tekrar Tab'a bastığımda, bu, Tab'a bastığımda bu sefer X ve Z'de gidip gelebiliyorum. Escape'e bastığımda üç D Sketch'i geçici olarak line komutunu bırakır. İkinci Escape ile bu line komutunu bırakıp başka bir şeye geçebilirsiniz. Lakin diyelim ki biz bunda bir katılama yapmak istiyoruz. Tamamen çizimden çıkıyoruz, Sketch'ten şuradan çizdik. Şimdi istediğimiz şey bunda bir sweep yapmak mesela. Ne zaman isterseniz bu arada çift tıklayıp tekrar sketch'i aktif hale getirebilirsiniz. Dilerseniz aynen iki boyutlu sketch'teki gibi buna radyüsler verebilirsiniz. Tek bir radyüs komutuyla bütün düzlemlere tıkır tıkır atabiliyorsunuz bakın. Görüyor musunuz? Ve onayladığınızda toptan atacaktır. Sketch'ten tekrar çıkıyorum. Şimdi istediğim şey gelip bunun ucuna bir düzlem açmak. Çok basit bir kısa yol göstereceğim size. Sketch'e girmeye çalışın. Diyecek ki bir düzlem seç, orada sketch açayım. Diyorsunuz ki ben düzlem seçmek istemiyorum. Şunun ucuna ve ucuna yakın kenara dokunup tam bunun ucuna doksan derece dik bir sketch açıyorum. Düzlem ve sketch. O hem düzlem hem sketch'i aynı anda açtığım için bir daire çiziyorum. Sketch'ten çıktım. Ve bakın ne yapıyorum. Sweep komutuna, yani sürükleyerek yükseklik verme komutuna girip evet üç boyutlu bir sketch çiziyorum. Bu borulama olarak düşünün. Ki SolidWorks'un içinde zaten premium pakette tabii ki borulama vardır. Routing ve piping diye geçer. Ama siz borulamanızı böyle yaptığınızı düşünün. Elektrik hatları çektiğinizi düşünün. Bakın niye borulamayı böyle yapabilirsiniz biliyor musunuz? Geldim dedim ki ah dedim keşke mesela şuradaki sketch'te bir düzenleme yapsaydım. Deyip bakın ne yapıyorum. Gelip içine sadece offset'le de yapabilirsiniz bunu. Bir sketch daha çiziyorum. Ve geri çıktığında bakın borumu çiziyor. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Ben Haluk Tatar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.